Merhabalar arkadaşlar, ben Gökhan.
Ben de Atilla.
Yanımda Atilla var, sesi çok gelmiyor olabilir. Gördüğünüz gibi karşımda. Neredesin lan? Oha yok. Neredesin? Çıkıyorum, çıktım, gel buraya. Evet, gördüğünüz gibi karşımda Atilla var. Bugün şey oynayacağız. Minecraft oynayacağız. Minecraft'ta PvP yapacağız karşılıklı. O bir yerde, ben bir yerde olacağım. İkimize de eşit eşyalar aldık. Artık sırf her şey kendi yeri. Başlayın, başlayalım. 1.
Aa dur, benim oltam nerede?
Tamam.
Oltam. Ha tamam, buradaymış.
Chest'e koydum. Ha, 3'ten geriye sayıyorum, başlıyoruz. Direkt girmek var mı?
Direkt girmek.
Hani direkt buraya gelebiliyor musun buraya? Yani okunca oklama.
Oo.
Ya neyse, fark etmez, ben direkt girmeyeceğim çünkü. Tamam. 3, 2, 1, başla.
Pardon, lan nasıl girdim ben?
Vururuz. Neredesin lan? Kapının oradasın ha. Gel lan buraya. Oh yeah. Abi tutturamıyorum. Tutuyor mu sana o?
Gelmedi. Şu ana kadar bir tane atabildim.
Evet, fark ettim, sen de.
Sana hiç gelmez.
Yok, sana bir tane, iki tane geldi bana.
Lan. Bok mu gitti?
Oo, artist çocuk. Neredesin lan? Yes. Neredesin? Oo, zeki. Öbür taraftan çıktı. Lan yanlışlıkla kapıyı açtım. Sen öleceksin oğlum. Seni çözdüm oğlum. Çarptı. Sana geldi mi ok? Oba. Kapıyı niye açtın? Ekranıma bakma lan köpek.
Köpek ha.
Evet.
Şş, TP atma.
Tamam.
Lan geri git.
Bak.
Geri git lan. Hoş.
Şu an gece yapsana bir. Gece daha iyi.
Bekle. Dalma. Ne yaptım? Bir şey değişmiyor ki. Kapıyı açan masum köylü. Uuu, tam alnına. Bir tane daha. Bir daha.
Tamam.
Where are you? Where are you? Hoş, neredeyim ben? Neredesin? Aa, şey kırdı.
İyi.
Resim kırıldı arkadaki.
Aa, evet. Kırabiliyor musun oklarla?
Hayır, sen kırdın. Hiç gelemedim yani.
Biliyor musun onu?
Geliyor. Sana da geliyor ki.
Gittim.
Şu an bir tane attım. Buradan üstündeki okları görebiliyorum. Hayır. Oy. Geber. Oba, kaç tane yedim? <laughs> Oku yemeyi seven çocuk Atilla. Ok yemekse yemek ye. Çılgın Atilla kapıyı coşturuyor. Sen deliysen ben de deliyim ulan. Pışt. Lan duvarı kırdım. Yani. Geber.
La. <laughs> Oğlum hani uzun sürecekti bu. <laughs>
Gel lan buraya.
Senin kaç canın kaldı?
Var daha biraz.
Geri çık. Ya! <laughs>
4 canım vardı.
Köpek. Tamam. Neredesin? Dur. Bekle be, eşyalarımı alma. Ben eşyalarımı kendim alayım. Bir daha devam edelim. 1-0 öndesin şimdi.
Tamam.
Neredesin lan, burası eski yer. Dürürün dün.
Tepe at bana.
Dürürün dün dün. Yok, geldim direkt.
Ben senin eşyalarını almadım.
Almadım, emin misin? Yerde sadece redstone var lan. Ha, buradaymış. İşte kaskım. Bu oklarım. Hiçbir şeyim yok ki lan burada. E'ye bas. E'ye bas.
Oğlum ben almadım bak.
Yalancı mısın oğlum? E'ye bassana işte.
Al.
Ha, hepsi burada.
Tamam al atıyorum.
Dur tamam, ben kendime aynalarından bir daha alırım.
Ha attım attım.
Tablo niye atıyorsun lan bana?
Her bok atıyorum işte.
Üst zırhım yok burada. Var ya, benim olmayan her şeyi attın bana.
Lan dur. <laughs> Tamam.
Tamam. Ayakkabım yok. Ay, pantolonum işte. Kılıcım yok. Ha, burada. Oku yok. Yay yok yani.
Bende de yok. Onlar tükendi. Onları al. Kendin al kendin al.
Tamam, alayım şu moddan. Game moddayım zaten şu an. Neredeydi lan burada? Ok. Başka ne vardı bakayım?
Başka neler vardı?
Olta yok. Ha, oltam var. Tamam tamam, hazırım. Hadi başlayalım.
Dur ben de ok alacağım.
Okun yok mu oğlum?
Oğlum benim de bitti. Tek senin bitmedi ya.
Benim okum bitmedi ki.
Ha benim bitti. Sen
Geber geber.
onu kırma.
Seni öldürürüm. Burası senin yerinmiş.
Evet.
Ha, benim yerim zannettim. Hadi başlayalım.
Ha.
Başlıyor muyuz?
Tamam. Başladık mı? Ha, dur, ben daha geçmedim.
Başladık. Game mode'a geç.
Tamam. Gel bu. Canım çok az.
Yoksun lan burada.
Ben şu an yemek yapayım.
Sen kendini çok mu akıllı sandın?
Bu kadar kaç tane geldi?
<laughs> Bir.
Oha.
Sana da bir geldi.
Evet.
Aa, aslında kapıyı açmak mantıklıymış. Yok değilmiş. Lan kapıyı kapama. Sana
Oo çok iyi. Bak buradan atıyorsun. Sen kapıyorsun. Olmuyor tamam.
<laughs> çabalar çabalar.
Fazla zaman.
Gözükmüyorsun ki oğlum burada, böyle hiç sarmıyor.
Tamam.
Kapıyı ateş edeyim ben. Oy, sen de yedin ben de yedim.
Uuu. Uuu.
Sen de yiyorsun. Şimdi nerede olduğumu göremeyecek.
İyi ben de kapının arkasındayım.
Oha!
Nasıl attın lan onu?
Hiçbir fikrim yok. Vay! Hayır! Lan dur! Envanteri açtım. Görünmezlik mi bastın?
Hayır. Ben sana neden atamıyorum?
Hiç, hayır.
Geliyor mu? Bak dur bir saniye bekle. Lan ölüyorum. Neden öyle dedin ki? Görmezlik ne oluyor?
Görünmezlik şu an çünkü görünmüyorsun bende. Sadece zırhın gözüküyor.
Bir bak bakayım.
Bak. Bak sadece zırhın gözüküyor. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Of, babam aradığı için bir mola vermek durumundayım.
Oo yalnız bak okla da düşürebiliyorsun bak.
Bakıyorum. Ha, resimleri okla. Bakayım ben buradan indirir miyim?
Bu yüzden. Daha fazla tablo yok ki dur.
Aa, indirdim lan buradan resimleri. Duvarındakileri indiriyorum buradan.
Eğlenceli oluyor.
Sana buradan kırıyorum resimlerini. Hadi oğlum devam edelim. Salak saçma şeyler yapma.
Tamam geliyorum sana.
Dur, daha ne geliyorsun?
Oğlum ben geliyorum.
Tamam gel. Görünmezlik basmış zaten.
Oğlum zaten anlıyorsun beni şeyden dolayı. Ohoho. Yalnız 3 katın üstüne nasıl çıktın sen?
Ben çıkarım.
Lan öleceğim ben al. Of.
Ula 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 ula.
Lan kötü yok.
Görünmezliğim bitti ha ezik seni. Olta ye.
Lan lan.
Olta. Team yapak mı? <laughs> Öldün.
Sen kaç canın? Oha nasıl oluyor öyle? Oğlum sen de bir...
Altın elmanın gücü.
Oğlum altın elma o kadar uzun sürmüyor. Ben de altın elmayla geldim.
Tamam da ben altın elmayı bir de savaş.
Yalan söyleme.
Game moda geç. Yani eski game moduna geri dön. Hazır mısın? 3 5 2 başla. Lan oha! Başlar başlamaz şey yaptım ha. Ula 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 neredesin?
Ben yemek yiyorum zaten.
Anca yemek yersin zaten. Çık lan dışarı.
Dur. Tamam. Çıkıyorum zaten.
Çıkışa gel lan. Ya da gelme, vazgeçtim.
Ne yaptın?
İsmimi de göremiyorsun değil mi?
Göremiyorum. Ne yaptın ki?
Hiçbir şey yapmadım.
Ha, tamam.
Hadi okey.
Şimdi şu an görüyorum.
Daha demin göremezdi çünkü çok salak saçma bir şey. Oo, my.
Ya ben onun çok iyi değilim uzaktan.
Neredesin?
Yapamadım.
Aa, sana değdi değil mi o?
Hı hı.
Bir tane daha değdi şimdi.
Hı hı.
Oo, bu da değdi. Bu değmedi.
Tamam oğlum işte beni deme. Sen nasıl elma yediğinde 4 tane şeyin oluyor?
4 tane olmuyor ki.
O zaman nasıl hiç bitmiyor?
Sen ölüyorsun ya, ondan sonra hızlıca canım doluyor o yüzden. Elmanın özelliği de o. Oha, çok kötü attın lan, bir de o kadar bekledin atmam için. Bence ula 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 deyip girelim birbirimize. Oha, nasıl attım, öldürdüm lan sen oradan.
Sen yine nasıl kapıdan geçiyorsun anlamadım.
Ben de anlamadım. Daha demin ne oldu ama? Acaba çok gelince kapıdan mı geçiyor? Lan mouse düştü.
Senin zorluğun normal mi?
Evet.
Barışçıl falan değil, değil mi?
Hayır değil. Oğlum zaten server olduğu zaman ikimize de aynı şey oluyor. Hadi birbirimize girelim. Lan birbirimize girelim canım artist.
Ama hep böyle yapıyordum. Ben sana geliyorum.
Ah.
Sen bana uzaktan okula pat pat.
Ah, öyle yaparım ben de.
Geldi mi?
Hayır. Gelince ding diye ses çıkıyor. Bak yine çıktı bende mesela.
Ben hani rahatsız etmemek için seni müziği kapattım.
Tamam. Girelim mi?
Dur girme. Yani, sen gir.
Sen de gir hadi. Aynı anda. 3.
Hep ben giriyorum. Sen ne oluyor?
Tamam gel lan. Gel, gel çıkışa gel lan. Çıkışa gelsene oğlum. Lan oklayıp durma. Çıkışa gel adamsan. Sikerim ağzına.
Seni buradan derişerim oğlum.
Sen ne yapıyorsun lan?
Gel. Haydi oğlum sen. Önümde bir duvar bile yok lan. Ağzına sıçıyorum buradan seni.
Dur.
Gel. Hadi lan, yemiyor mu? Al işte. Vallahi.
Hmm.
Oğlum az kafayı çalıştır ya.
Ne yapıyorsun?
Ya gel işte lan. Allah Allah Allah.
Lan!
Za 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 za.
Oğlum benim elmam yoktu.
Bana ne? Ölüyor musun?
Lan başlamasaydım ama.
Sen ne içtin lan daha demin? Sen böyle var ya bir şeyler alıyorsun, ibnelik yapıyorsun. Daha demin içecek sesi geldi çünkü. Var ya sen hayatımda gördüğüm en ibne insansın. Hatta sen istedin diye bir de üstüne şey yaptım.
Ya.
Götüne girdi mi? Al.
<laughs> Yeah.
Pezevenk ne içiyorsun lan sen?
<laughs>
Ne içtiğini söyle.
Tamam. Aa, içmemişim, daha içmemişim, daha içmemişim, daha içmemişim.
Bok içmedin, daha demin sesini duydum.
Bak bitiremedim çünkü bitiremediğim için olmadı.
Bokumu ye. Ne?
Olmadı. <laughs>
Çeviklik iksiri. Sikerim seni var öyle iksir.
İçememiştim, içememiştim. <laughs>
Tamam lan tamam, hiçbir şey yok. Kısıtlama yok. 5 dakika süren var, başla. 5 dakika süren var. İstediğin her boku yap. Tamam mı? Sen kaşındın ama ben de piçlik yapmaz.
Enchant söylemiştin çünkü bana o nasıl denir?
Tamam hadi.
Enchant var diye.
Hadi. Hadi.
Tamam. Dur.
Kapat kapını, başlayalım.
Çok.
Oklarla mı başlıyoruz?
Dur. Tekrar silahımdan geliyorum.
Çok heyecanlanacaksın.
Dur. Benim iki canım var şu an. Bekle.
Hemen bekle de olsun. Altın elma yazı doluyor.
Tamam. Bence direkt dalalım, daha hızlı olur.
Hayır. Oklarla başlayalım.
Tamam.
Da durdurmak yok, tamam mı? Ne olursa olsun durdurmak yok.
Tamam. 3, 2, 1 başla. Oha! Lan ateş vardı sende. Bende yok. Bende var mı?
Yok.
Kaç senin seviyen?
Bilmiyorum. Bekle. Gel gel.
Hani bir tane daha şey vardı.
Ne?
Ateş vardı lan sende. Ateşle benim canım ikide bir gidiyor.
Hadi. Neredesin? Gözükmüyorsun.
Evet. Burada kapı olayını anladım. Ha, kablolarım yandı.
Allah Allah.
Pislik ona da yapmışsın. Lan. Yapma.
Ha ha ha.
Ah. O öldürüyor bu.
<laughs> Zehir mi bastın kendine?
Ah. Bak.
Kış. Hoş. Hoş. Yürü git lan. Dur. Tamam kaç. Canım doluyor ki. Bu arada bana vurduğun zaman canın gidiyor. Haberin olsun diye söyledim.
Ben sana vurunca mı?
Evet, sen bana vurunca da canın gidiyor şu an.
Oha oğlum, öyle seviye atlat. Kaç seviye şu an seninkiler?
Bilmiyorum. Ben sadece şey yaptım. Enchant bastım.
Evet işte enchant işte. O ne, nasıl denir?
Benim yerime mi girdin?
Evet.
Çık lan oradan.
Ha, enchant şey yok. Benim chest nerede? Kırarım
Chest yok ki.
Ha, o normal şey var sende.
Ha, eşyaları ona aldım. Sende varsa bende de var lan artık. Gel lan buraya. Yanıyorsun. Vay, savurma almışız.
Bas.
Ne oldu? Hah, gel.
Ne bastın lan kendine?
Adını söyle. Golden Apple yedim. Gapple yedim. Gapple var ya, Gapple.
Hayır, o iksirdi.
Iron.
Oğlum böyle çok
Neredesin?
korksana ya. Oo, oo, nasıl becerdin lan?
Ne yaptın?
<laughs> Bir şey yapmadım, bir şey yapmadım.
Ne bastın lan kendine?
Sadece sana yavaşlatma iksiri bir de anında patlama bastım. Ama anında patlamada ölmedim.
Hı? Bir şeye bastın sen çünkü.
Basmadım.
Eşyalarımı ver.
Burada baksana.
Nerede?
Ha.
Ha. Vay, iksir de kullanıyorsun. O yüzden yendim. Helal. Bir de benim... Bekle, pantolonum...
Mesela anında patlama yap. Atamadım mı yoksa sana bir bok olmadı mı?
Pantolonumla çorabım yok.
Ben de değil şu an.
Pantolonla ayakkabım yok, ver.
Ben de değil gerçekten.
Ver. Sana ver diyorum. Ayakkabım var. Ayakkabım var.
Ne yaptın? Ya oğlum ben daha can bir şey yapmadım.
Ayakkabım var.
Sen nasıl ya?
<laughs> Yaşasın, ben yendim. <laughs>
Ehe, çok komik. 2-1 yeniyorum ben sana.
Ben 9 9 9 9 oldum. Sense sıfırsın. Ayakkabım ve çorabım yoktu, yine de öldürdüm. <laughs>
Oğlum
Neredesin?
oğlum öyle yapma. 2-1 şu an ben yeniyorum. Çok komik değil mi? İğrenç bu arada.
<laughs> Çıktığı için diskalifiye oldu ve ben yendim.
<laughs> Aferin. Çok çok iyi, çok komik.
Neyse, bence bitirelim artık.
Çok komik.
Ben şu an çok eğlendim.
<laughs> Çok Pislik.
<laughs> Evet.
Bak oğlum ben yeniyorum. Gidiyorsun sonra beni Game Mode 1'de.
<laughs> Sıfır atıyorum.
1'de.
Bu oyunun kuralı böyle arkadaş.
Oğlum o kadar pislik yok demek ki. Hatta sen altı kazmayı bile yapmadın. İnanamıyorum. Ben orada gizli sığınağımı yapıyordum. Sen akıl etmene onu şaşırdım da şu onar ne işe yarıyor onar?
Ben var ya o kadar çok Highlight ne?
Onar var ya.
Onar mı? Eşyaları onarıyorsun işte. Kırıldıysa işte onu tamir edebiliyorsun. Ya da isim verebiliyorsun.
Ama bir şeyle birleştirip başka bir şey yapıyorsun onunla. Ben bilmiyor muyum? Mal. <laughs> Hayır, bir şeyle birleştirip
Oğlum işte dedim ya. Bir tane daha kılıçla birleştiriyorsun, daha güçlü oluyor işte.
ben sen öyle yaptım ben. Hadi ben açıyorum bu sefer Skyblock.
Tamam bekle, kapatayım. Bu videonun kapanışını yapalım artık. Daha editi var bunun, çok uzun sürecek bunun editi. Şu Creeper'ı da öldürüp.
Kaç gigabyte oldu ben onu çok merak ediyorum.
Of, bilgisayar doldu büyük ihtimalle. Fraps sağ olsun. Neyse arkadaşlar.
Yalnız Fraps az getiriyor. Mesela benimkisiyle yapsaydık yalnız.
Bok. Seninkisi bir yıl.
<laughs>
<laughs> Ha, bir yılda bir hard disk. Tamam neyse. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Abone butonu sağ tarafta bulabilirsiniz. Aşağıdan videoyu beğenip paylaşıp yorum yapabilirsiniz. Görüşmek üzere. Bay bay.